Yarın değil, hemen şimdi.
Eser ve hizmet siyasetimizden her şehrimiz gibi Şanlıurfa'mız da payına düşeni almıştır. Şanlıurfa'nın son yirmi yılda her talebine, her beklentisine başım gözüm üstüne diyerek toplam yaptığımız yatırım ne biliyor musunuz? yetmiş milyar lira tutarında kamu yatırımı yaptık. Nereye? Şanlıurfa'ya. Eğitimde on üç bin beş yüz seksen yedi adet yeni derslik inşa ettik. Üniversitemizi yaptığımız yatırımlarla büyüttük. Gençlik ve sporda yüksek öğrenim, yurt yatak kapasitemizi dört bin yedi yüz yetmiş sekize çıkardık. Biri otuz bin seyirci kapasiteli stadyum olmak üzere şehrimize toplam yetmiş adet spor tesisi inşa ettik. Sosyal yardımlarda Şanlıurfalı ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza yaklaşık on dokuz milyar lira tutarında kaynak aktardık. Sağlıkta toplamda bin dokuz yüz yetmiş yataklı on yedi hastaneden oluşan yüz yirmi beş sağlık tesisini tamamlayarak hizmete açtık. bin yedi yüz yataklı şehir hastanemizin inşası da sürüyor. Çevre ve şehircilikte Şanlıurfa'da on üç bin dokuz yüz kırk dokuz konut, bin doksan beş tarım köy evi, yedi yüz dükkan, camiler ve sosyal kültürel tesisler yaptık. Halen iki bin yedi yüz iki konutun inşasına da devam ediyoruz. Genç nüfusu sebebiyle Şanlıurfa'nın konut ihtiyacı diğer şehirlerimize göre daha hızlı artmaktadır. Bunun için yeni projelerimizde Şanlıurfa'ya daha yüksek kontenjan ayırıyoruz. İlk evim projesi kapsamında yedi bin üç yüz elli konutta inşa edeceğimiz kırk bin altyapısı hazır, müstakil ve müşterek arsa vereceğimiz şehrimize ilk iş yerim kampanyasıyla da beş yüz yeni iş yeri yapacağız. Karaköprü Millet Bahçemizi hizmete açtık. Eyyubiye Millet Bahçemizi bugün açıyoruz. Viranşehir ve Haliliye Millet Bahçelerinin yapımında sona geldik. Ulaştırmada yirmi dokuz kilometreden devraldığımız bölünmüş yol uzunluğunu altı yüz dört kilometreye çıkardık. Şanlıurfa, Akçakale ve Şanlıurfa, Hilvan yollarındaki eksikleri de seneye tamamlıyoruz. Atatürk Barajı üzerinde kurduğumuz ve ülkemizin sembol eserleri arasına giren Nisibi Köprüsü Şanlıurfa'ya da hizmet etmektedir. Keban Baraj Gölü'ndeki yolcu ve araç taşımacılığı için iki feribot yapıp faaliyete geçirdik. Ülkemizi ağ gibi saracak hızlı tren projelerimizin duraklarından biri de Şanlıurfa'dır.
Kırık bir kuştum ben oysa, sustum geçen yüzyıl boyunca. Artık yok yeter, sen de susma.